Kıyıya Vuran Zaman. Sessiz bir sahil kasabasında her akşam güneş ağır ağır denizin içinde süzülür. Gökyüzü turuncudan mora, sonra koyu bir geceye dönüşürdü. Deniz gün boyunca biriktirdiği bütün hikayeleri dalgalarla kıyıya taşır, sonra yavaşça çekilirdi. Sanki geçmişi anlatır, sonra unut der gibi. Kasabanın denize bakan en sessiz sokağında taş duvarlı eski bir ev vardı. Bu evin verandasında her akşam bir sandalye denize doğru çevrilir, boş bırakılırdı. O sandalye o gün yorgun olan kimseye aitti. Bazen bir balıkçı otururdu, bazen yaşlı bir kadın. Ama bu gece o sandalye sana ait. Sessizce oturuyorsun. Ayaklarının altındaki tahta döşemeler hafifçe esniyor. Denizden gelen serinlik tenine dokunuyor. Ufuk çizgisinde yıldızlar yavaş yavaş belirmeye başlıyor. Her biri sanki içindeki bir düşünceyi, bir hatırayı temsil ediyor. Bazısı yakın, bazısı uzak. Ama hiçbiri ağır değil bu gece. Hepsi sadece geçip gidiyor. Uzakta bir martı son kez sesleniyor. Sonra her şey biraz daha sessizleşiyor. Dalgaların sesi dışında duyduğun tek şey kendi nefesin. Gecenin ritmine karışan o sade, yumuşak nefes. Bir şey yapmana gerek yok. Bu anı düzeltmene, anlamlandırmana, çözmene gerek yok. Zihnin yavaşlıyor, düşüncelerin çözülüyor. Kalbin biraz daha hafifliyor. Belki de uzun zamandır ihtiyacın olan tek şey buydu. Sessiz bir an. Kimsenin seni çağırmadığı, senden bir şey beklemediği, sadece olduğun halinle var olabildiğin bir yer. Ve bu yer şimdi senin.
Gözlerin ağırlaşıyor, vücudun rahatlıyor, verandadaki sandalyeye biraz daha gömülüyorsun. Gece büyüyor, dünya uzaklaşıyor ve içindeki kıyı seni yavaşça çağırıyor. Artık taşıdıklarını bırakma zamanı. Bugünlük olan her şey geldiği gibi geçebilir. Şimdi uykuya teslim olma zamanı. Güvendesin, huzurlusun, hazırsın. Sadece burada kal. Bu gece uyku seni yavaşça alacak ve sen kıyıya vuran zamanla birlikte huzurla uykuya dalacaksın.